Girmiş de genç yaşta dellenmiş diye diyor, bana bakıyorlar diyor. Halbuki ben deli değilim diyor. Öyle olunca diyor, üçüncü gün diyor, her namazdan sonra bir saat tefekkürde kalırdım diyor. Tefekkür içerisinde diyor, ikinci gün bu dünyanın 10 misli büyüklüğünde bir dünya yarat Cenab-ı Hak gösterdi bana diyor. Onun ortasında Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem bu dünyadan büyük diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakikati böyledir zaten. Bu dünyadan büyük diyor. İki sadrının arasından nehir akar diyor, süt. Tarikate giren insanlar diyor, Cenab-ı Hakk'ın verdiği kudretle, Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla o görünmeyen manevi sütü diyor, tarikata giren insanlar içer. Oradan içer diyor. Onun için Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu o sütten içmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Peygamber Efendimizin bu kadar büyük. Musa Aleyhisselam diyor ki, Ya Rabbi bu dünyayı ne zaman yarattın diyor. Ya Rabbi bu dünyayı ne zaman yarattın? Diyor ki bu dünyayı yaratmadan önce Uhud dağı kadar buğday yığdım. Bu buğdayı onun üstüne bir zümrüt anka kuşu yarattım. Zümrüt anka kuşu yarattım. Zümrüt anka kuşu yaratınca zümrüt anka kuşuna dedim ki, bu buğdayı bitirirsen o zaman senin ruhunu alacağım dedim. O diyor zümrüt anka kuşu bir gün yiyeceksin, ikinci gün yemeyeceksin. Böyle milyarca günler geçti diyor. Netice diyor buğdayı bitirdi. Ölmemesi için diyor birini aldı dilinin altına sakladı diyor. Ben de unutturdum. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'la böyle konuşuyor. Ben de unutturdum, yutturdum ve ruhunu öyle aldım diyor. Ya Rabbi evveluhu ahiruhu. Senin ne evvelin var ne ahirin var diyor. Hazreti Peygamber yine sallallahu teala aleyhi ve sellem mihraca çıktığında Musa aleyhisselam'la karşılaştı. Dedi ki Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, sen demişsin ki benim ümmetim Beni İsrail peygamberlerin musavesindedir. Doğru mu? Doğru dedi. Bunu ispat edebilir misin? İmam-ı Rabbani Hazretleri çağrıldı. İmam-ı Rabbani Hazretlerine Musa Aleyhisselam'a dedi ki Resulullah Efendimiz, sor bu ümmetime dedi. Sen kimin evladısın dedi. Babasını söyledi, babasının babasını, dedesinin dedesini devam etti. Dedi ki ben sana sordum kimin evladısın? Diyecektin ki Ahmetoğlu Mehmet'im diyecektin. Dedi ki sen Hakk'ın huzurundayken elindeki asayı sordu Cenab-ı Hak. Sana dedi ki elindeki nedir? Elimdeki asadır demedim. Asanın özelliklerini anlattım dedi. O benim karşımda Allah dedi, huzurundan ayrılmak istemiyorum. Dedi ki benim de karşımdaki sizin de bizim de serdarımız Hazreti Muhammed Mustafa, siz de ulu bir peygamberdensiniz. Ben de sizin huzurunuzdan ayrılmak istemiyorum deyince saddak ya Muhammed dedi. Senin ümmetin bizim gibidir. Yani peygamberler makamına evliyalar kavuşamaz. Evliyaların makamına da ağyar kavuşamaz. İman ehli kavuşamaz. Bu arada yani konu şu, o ahir zaman peygamberin halinde Beni İsrail peygamberleri, Peygamber Efendimiz'den önceki geçen peygamberlere Beni İsrail peygamberler denir. Onların dediler ki, Musa Aleyhisselam dedi ki, ya Muhammed doğrudur, bizim gibi irşad eder bunlar. Halkı hakka tutuştururlar. Zaten Evliyaullahlar, şu günün evliyaları Allah olanların şefaatine mahrum etmesin. Halkı hakka tutuştururlar. Hakkı severler. Hakikati söylerler. Söyleyince de karşıda insana Cenab-ı Hakk'ın sevgisi, muhabbeti tesir eder. Halkı hakka tutuştururlar, kibrit başına benzerler. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu o günü, o saati bizlere devam etmeyi nasip etsin. Dualarımızın kabulü için, hatalarımızın affı için, Allah rızası için El Fatiha. Efendim. Aleykümselam olun. Allah razı olsun, Kadiriniz mübarek olsun. Hadi görüşmek üzere. Hadi hayırlı günler diliyorum.